İyi günler. Ben Manisa Celal Bayar Üniversitesi Turgutlu Meslek Yüksekokulu Elektronik ve Otomasyon Bölümü öğrencisi Mert Battal. Bitirme projem olarak Araştırma Yöntem ve Teknikleri dersinde Ultrasonik Kontrollü Emniyet Sistemi adlı projeyi gerçekleştirdim. Bu videoda bu projenin çalışmasını anlatmak istiyorum. Öncelikle projemde kullandığım malzemeler şu şekilde. Bir adet ultrasonik mesafe sensörü, bir adet servo motor, bir adet buzzer, bir adet Arduino Uno, bağlantı kabloları ve bir adet breadboard. Projemde kullandığım Arduino kodları bu şekilde. Projemin çalışması şu şekilde. Ultrasonik mesafe sensörümüzün tring pininden yayılan ses dalgaları trenimize çarpıp geri döner. Dönen ses dalgaları echo pini algılar ve sensörümüz trenin mesafesini ölçer. Eğer trenimizin mesafesi 5 santimetreden az olursa ultrasonik sensörden Arduino'muza bilgi gider. Arduino'muz servo motorumuzun 0 derece konumuna dönmesini ister ve buzzer'ımız ikaz vermeye başlar. Ultrasonik sensörümüz treni algılamayı kestikten 5 saniye sonra Arduino'muz servo motorumuzun 90 derece konumuna dönmesini ister ve buzzer'ımız ikaz vermeyi keser. Şimdi de projemin çalışmasını izleyelim. Projem bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.